Arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Yavruların tamamı daha serbest yüzüşe geçmedi. Sonradan açılanlar vardı. Daha tamamı geçmedi ama daha önce erken açılanlar için çok da az olsa yumurta sarısı takviyesi yapacağız. Damlama sistemleri akvaryumları doldurmaya devam ediyor. Geceden bu yana damlayarak akıyor. Daha ancak 3-4 parmak akvaryum yükselebildi. Akşama kadar seviyeyi üst seviyeye getireceğiz. Şimdi yumurta sarısı kaynattıktan sonra beyazını da veriyoruz. Fakat yavrulara daha ilerleyen günlerde veriyoruz. Beyazını anaçlara veriyoruz. Onu da zemin etmiyoruz. Yumurta sarısını mikron elekten geçiriyorum. O artemia, bildiğimiz artemia elekleri var. Ondan geçiriyoruz. Mümkün olduğu kadar az veriyoruz. Sık vereceğiz. Zaten bugün için öyle değil, bir ufak hem göstermek amaçlı hem de ilk serbest yüzüşe geçenleri hafiften doyurmak maksatıyla vereceğiz. Dediğim gibi yumurta sarısı suyu bozuyor. Suyu bozuyor. Günde 4 sefer, 5 sefer vereceğiz. Fakat az az vereceğiz. Mümkün olduğu kadar az vereceğiz. Eğer çok kaçırırsak suyu bozuyor. Ölümlere sebep ediyor. Ve arkasından dip çekimi şart oluyor. Az az, sık sık, günde 4 kere 5 kere. Şimdi size göstereceğim. Şu bildiğiniz artemia eli, mikron elek. Bak bu çok büyük bir parça. Bunu alacağım. Ufak bir kıymık. Bak. Mikron ele koyuyorum. Mümkün olduğu kadar az. Hafif şöyle geçelim. Suya değdiriyoruz. Değdirdikten sonra şöyle parmağımızla hafif ezdiriyoruz. Bakın toz bulutunu göster. Çok az bir şekilde toz bulutu geçecek. Ben bunu tabi biraz daha şimdi videodan sonra hafif gene gezdireceğim böyle az az şekilde. Siz de balık sayısına kadar, balık sayısının mevcutuna kadar orantıyı ayarlayın, fazla kaçırmayın. Sık verin, fazla kaçırmayın. Buradaki amaç bu. Yavrular büyük ihtimal akşama doğru veya yarına doğru tamamı serbest yüzüşe geçer. Videolara devam edeceğiz. Anaçlara da kaynattığımız yumurtanın beyazını veriyoruz. Bunu da Bu şekilde inceltiyoruz. Balıkların durumuna göre, ağzına göre. Bunlar da anaçlara gidiyor. Ama bu yavrular 2 ay, 2,5 ay sonra falan bunu iyice ben mikserden çekiyoruz. İnceltiyoruz onları alacağı şekilde. Bu da çok faydalı. Bunu da severek yiyorlar beyazını da. Şimdi anaçlara verelim. Anaçların nasıl yediğini görelim. Şöyle serptirelim. Fazla büyük olmayacak şekilde. Şimdi gördüler mi almaya başlarlar yemi. Suyu kesinlikle bozmaz zaten. Ve faydalı bir şey. Yumurtanın beyazı da faydalıdır. Bu tarafa erkeklere de verelim biraz. Onlar da yesin. Yumurtanın sarısını yavrulara, beyazını da kaynattıktan sonra anaçları bu şekilde parçalayarak verebilirsiniz arkadaşlar. Videolar devam edecek. Bugünlük bu kadar. Herkese teşekkür ederim.